Devam.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz sayın seyirciler.
Carla Wong Ada Redeems. <laughs>
Haydi bakalım.
Ahanda.
Ben o afete vuruldum.
Dur dur dur.
Ay, ay.
Your hatred for Simmons drove you to tear down the world they created.
Ha, şey, Simmons'a olan nefretin yarattıkları dünyayı yok etmeye yönlendirdi seni diyor.
But it was your conscience, Carla. That's how you failed.
Ama bu senin bilinçaltın, yanıldığın yer burası.
After all, isn't that why you brought me into this?
Beni buraya nihayetinde sen getirdin diyor.
It's a shame. If you had only sought vengeance against Simmons alone,
Eğer e, sadece Simmons'tan intikam almayı isteseydin sana yardım edebilirdim dedi.
I would have helped you.
Ha, Carla da kusmaya başladı.
Get over yourself.
Kendine gel.
Help me?
Bana yardım etmek mi diyor.
I'm the real I don't need help from
Ben gerçek Ada Wong'um. Kimsenin yardımına ihtiyacım yok.
My plans aren't failing.
Planlarım başarısızlığa uğramıyor. Tam gaz devam ediyor. Duyuyorsun değil mi?
Ne kustu be.
Ha tamam.
Ha, ne kustu be.
And soon,
Yakın bir zamanda
this frail shell of a society.
top, toplumun zayıf iskeleti çökecek.
Haklı, bu toplum çok kudurdu.
After that,
Ondan sonra dünyada ne kalacak, geriye ne kalacak biliyor musun diyor. Hiçbir şey. Cehennem yükselecek ve kaos hakim olacak.
Hep kaos kaos dediler. Dünya kaos içinde yani.
Ve ben Ada Wong yeni dünyanın kraliçesi olacağım. Ve güm.
Aynen.
Hate to break it to you, but you're nothing but a cheap best.
Mayalanmış kefir gibi oldu karı ha.
Aynen. Senden bir bok olmaz Ada Wong diyor. Pardon, Carla diyor.
Rest in peace, Carla.
Huzur içinde yat.
Oo. Saygıyla yad etti Carla'yı.
Şimdi bundan sonrası biraz sıkıntılı bir kısım başlayacak çünkü
She must have injected herself with a powerful Dose of the C virus.
Carla şimdi göreceğin nedenini.
Neden abi?
Şurayı açamıyorum. Ha yok, buradan mı iniyorduk? Dur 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 dur, şurada şey var.
Oraya ineceğiz aynen. Ha. Bir dakika sen in oraya. Tamam ben de ineceğim.
Allah! Bak şimdi görüyor musun? Bunlar olacak. Koş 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 koş. Böyle ölüyorsun işte.
Sen Mokoko.
Böyle ölüyorsun işte. Paşam hiç durmayacaksın o koridorda. At gibi koş.
Tamam kaçıyoruz.
She must have injected herself with a powerful dose of the C virus.
Bak gene kendimi öne atıp ne olduğunu gösterdim. Bu değerimi bil.
Sen müthiş bir insansın.
Şimdi Cilay bana gene iltifat edecektir. Kendisini feda etti diye.
Aynen öyle.
Burada kaybedeceğimiz zaman bizim babalara gelmemiz demek. Geliyor. Çabuk aç şu kapıyı.
Ne anca açıyor evde, ne yapayım?
X'e seri basarsan yumruk atıyor. Allah ne oldu lan?
Asit geldi. Amino asitto.
Amino astrinyo. Biz burada babalara gelen yo. Eğer çok fazla vakit kaybedersek de o. Lan bir çekil amına kodum.
Oh ulan be Orçun abi, içindeki aslan çıktı yine.
Aslan çıktı.
Hımına hımına. Gel gel burada.
Derek berek. Kelek. Allah. Kurtaramıyor muyum seni? Bura lan kızı. Amına kodum.
Eller.
Bak şimdi ya. Dur bakayım.
Yani eller de Aida'nın göğüslerini elliyor farkındaysan.
Bırak kızı bırak. O benim. Ben elleyeceğim onu. Çekil lan.
<laughs> Ulan Orçun abi Allah seni kahretmesin ya.
Ne oluyoruz? Ha.
Neyse gel gel.
Girmedim. Kapı yüzüme kapattın. Allah'ın adamı. Ha içeri girmişim ya la.
İşte kendi kendine giriyorsun Orçun abi. Oysa ben girmedim şeylere, durumlara.
Etmedim. O elini bacağını çek. Allah! Paşam bir gel istersen.
Aa sapıttın be. Geleceğim inşallah.
Nasibettin Gusüloğlu.
Cenabettin aynen.
Vallahi su kıçı son anda kurtardık. Senin tipini kaydıraktan kaydıracağım.
Lan biri beni...
Ha. Tamam.
Ha.
Nasibettin Gusiloğlu. Hiç benim girmemi beklemeden kapıyı kapatıyor öyle. Evet.
Hiç. Burada Orçun abim mi var? Adam mı var burada? Destursuz yani kadın ya.
Açın yolu açın. Allahu Ekber. Atla aşağı atla. Ha. Tüpü tüpü. Aferin.
Tüpe vurdum zaten.
Bunu
Gel buradan.
Nereden? Ha. Ben soldakine nişan alayım dedim, döndürmedi. Nasip ettin.
Nasibettin gusül oldu. Nitrojenler var gene, patlatacağız bombaları.
Aha. Son yer burası.
Ee, patlatacağız bombaları.
Ben sana bayılıyorum. Kodum.
So big, and yet so emotional. It's time for you to shut up, Carla.
Oo, asitledi beni.
Allah ne oluyor? Sen mi?
Ben ben. Gel beni kurtar. Patron tamam yeter la. Sen sana kalmayacak.
Sen verirsin. Çok dibine girme.
I am supreme. I will survive.
Aha aşağıdan.
Come back. I'll dine on your flesh and suck the marrow from your bones.
Aha hallettik.
Çok şükür.
You tried so hard to destroy the world. Now you've destroyed your body. Hope this is what you wanted.
Carla'yı hallettik. Daha doğrusu yolumuz, kaçış yolumuzu açtık diyelim.
Aynen.
Bugün böyle kalacak herhalde.
Ha, Leon Leon'la şey Helena'nın yardımına girmek için kullanacağımız helikopteri böyle alıyoruz işte.
Ve Ada helikoptere biniyor. Ee,
Sonra bunu şeyle alıp no, Leon'la Helena alıp gidiyorlar. Ha işte Christy Pierce'da.
I'll let them clean up Carla's mess
aynen orada virüs yayılıyorken biz takılıyoruz burada.
Aynen.
while I take care of Simmons.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
Aynen öyle.
Ben Cengizhan Karakoç, Orçun Nur'la beraber
O ne la? Kim o? Karakoç kim la?
şey Be- Be- Berkcan Koç değil mi? Berkcan Koç muydu?
Berkcan Koç, Berkcan Koç. Allah. Karakoç nereden çıktı?
Tamam, ben Cengizhan Koç.
Adamın soyadını katlettin ya.
Ben Ce- Cengizhan Koç. Orçun Nur'la beraber hepinize
Saygılı,
sıhhatli, mutsuz, umutsuz, huzursuz,
huzursuz, lanet olası bir gece diliyoruz. <laughs>
<laughs> rahat olsun bir gece diliyoruz. Ne bilemiyorum canım, ayıp olmasın.
Tabii canım. Gerçi bak,
Hepinizi çok seviyoruz.
bak şöyle diyoruz hani mutlu yıllar, huzurlu yıllar diliyoruz fakat yıl bombok geçiyor. Şimdi bir de tersini söyleyelim bakalım. Belki geceleri güzel geçecek, ne biliyorsun?
Evet. Nasrettin Hoca'nın esprisi şeyi gibi, ee, ya tutarsa mantığı gibi.
Fıkrası gibi.
Aynen öyle.
Ama ya bölüm çok çabuk bitti.
Hepinizi öpüyorum.
Ha.
E de sene çok çok bitiyor patron ya. O yüzden kalsın, yarın final yapalım.
Abi olmazsa son bölüm ya bu gazla gidersek şeyde bitiririz. Yani bu gece bütün bölümü şey yapabiliriz, bitirebiliriz istiyorsan.
Yok yok bitirmeyin patron, benim uykum geldi acayip çünkü.
Uyku mu geldi? Ha tamam, okey. O zaman dur end game diyelim.
Ee, ben yorgunum bugün ama yarın final yaparız. Yarın final yaparız ama.
Tamam dur ana menüye dönelim, kapanışı tam olarak orada yapalım.
Aynen. Bu hikaye bir sonun başlangıcı değildi Orçun abiyle çıktığımız bu kutlu davada.
Vay adam tam da ulusa sesleniş. Evet Cengizhan Karaca kürsüye çıktı. Mikrofon sende Cengizhan. Yardır.
Kıymetli vatandaşlarım, sevgili öğrenciler. <laughs> Biliyorum Allah Allah, sen de ciddiyete boğuyorsun ha.
iki, iki, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı.
<laughs>
Hepimize hayırlı uğurlu olsun falan.
Ay ay. Amin, amin, amin. Evet sevgili Türkler, bizi izleyen yurttaşlarım, sevgili vatandaşlarım, umarım beğenmişsinizdir.
Ve sevgili Romalılar.
Ee, sevginize e, Orçun abiyle mazhar olabildiysek ne ala. Biz bundan büyük bir keyif ala duyarız.
Aynen.
Yine Osmanlı'ya bağladım ben ya.
Aynen.
Neyse kapatalım ya. Kapat Allah aşkına, kapat ya.
Ya kapat kapat Allah aşkına kapat bitsin gitsin ya.
Kapat, kapat. Hepinizi öpüyoruz canlar. Hoşça kalın.
Aynen.